Arkadaşlar hoş geldiniz. İlletli fiillerin çekimine devam ediyoruz. Son iki harfi illetli olan hayyiye fiilini çekiyorduk. Yarım kalmıştı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlayalım. En son üçüncü tekil şahıs olan onlar zamirimizin karşılığı hayineyi yazmıştık. Hayine, hayyiye nasıl hayine oldu? Kısaca özetleyelim. Ne üstünlü, üstün olan nemiz çoğul bayanların ifade eden şahıs zamiriydi Arapçada. Umarım öğrenmişsinizdir. Sık sık tekrarlıyorum. Bir süre sonra tekrarlamayacağım arkadaşlar. Vakit kaybı olmaması için. Hayyiye, ha, yi, ye. Nunumuz birleşince, harekeli üstün olan nunumuz birleşince şahıs zamirimiz kelimeye bitişirken sondaki y bir önceki y'yi uzatan harfi mete dönüşüyor ve nunumuz kelimeye ekleniyor. Hayyine okunuyor. Kelimemiz bundan sonra bitişecek olan zamirlerimiz harekeli olduğu için <clears throat> arkadaşlar aynı şekilde devam ediyor. Hayyite, ha, yi, <clears throat> te. Hayyiti. Yaşadın. Ya, şa, dın. Hayyitüm.
Ha, yi, tüm. Hayitünne. Ha, yi, tün, ne. Yaşadınız. Ya, şa, dı, nız. Siz ikinizi yazalım. Bizde, Türkçemizde olmayan bir zamirdi. Hayitüma. Hayitüma. Ha, yi. Arkadaşlar, harekenin dişini birini unuttuk. Ha, yi, tü, ma. Hayyi, tüma. Siz ikiniz yaşadınız. Yine aynı. Hayyitüm, hayyitü. Tü. Yaşadım. Hayyine. Ha, yi, ne. Yaşadık. Yaşadık. Hemen zamirlerine bakalım. Hiye'nin, hayyiye'nin hüveydi. Gizli. Yaşadı. Yaşa. Yaşamak fiilimiz. The geçmiş zaman ekimiz. Türkçemizde de birinci, üçüncü tekil şahıs fiilimizde zamirimiz gizli. Nedir? O.
Hayyiyet zamirimiz yine yaşadı. Müennesinde zamir açık, kelimeye bitişmiş cezimli t'miz görünüyor. Fakat bayları ifade eden hayyiye de gizli arkadaşlar. Hayyiye, hayyiye derken o ikisi, hayyiyete o ikisi baydı. Hayyiyete, te o ikisi bayan yaşadılar. Hayyitüma, tüma siz ikiniz, şahıs zamirimiz. Yaşa, yaşamak, dı, geçmiş zaman ekimiz. Ne, kaynaştırma harfimiz. Iz, siz zamirimizin fiile bitişen şahıs zamir eki. Neyin karşılığı? Hayitünne. Tünnenin karşılığı ve tümün karşılığı. Hayiti, hayite, ne'nin yaşadın, ne'mizin karşılığı, şahıs zamir, şahıs zamirimiz ne'nin karşılığı, hayitü, tü, m'nin karşılığı, hayine'deki namız, yaşadık, k şahıs zamir ekimizin karşılığı. Arkadaşlar, hayyiye sol kenardaki fiil kalıplarımızın dördüncüsüne giriyor. Neden? Bakalım. Ha, yi, ye. Noktamızı unutmuyoruz. Muzari, bu mazi yani geçmiş zaman yaşadı. Muzarisini yapıyoruz. Bakın. Yah, yah, ya. Hemen değerlendirmesini yapalım. Nasıl dördüncü baba giriyor? Bakın. Ortadaki harfin harekesi Esre. Hayyiye'de de esre. Yahye derken ye muzarat harfimiz, yor ekimiz, şimdiki zaman ekimiz, onu saymıyoruz. H var, Y var, elif var. Bu üçünün ortasındaki y'nin harekesi dikkat ederseniz bakın üstün. Neden? Dördüncü baptan geldiği için ortadaki harekesi üstün. Bu kalıplar geçmiş zaman hayyiye'nin geçmiş zaman ve şimdiki zaman fiil kalıbı hocam ne işe yarıyor sorusu aklınıza gelebilir. Hayyiye'den arkadaşlar, hayyiye'den türeyen bütün isimlerin, bütün fiillerin okunuşları yani harekeleri bu iki kelimeye göre belirlenir. O yüzden bu kalıp Arapçayı öğrenen bizler için çok önemli. Arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arapça dinletilerimize devam ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
مشاهدينا الكرام، أهلا ومرحبا بكم في فن الحياة. لقاؤنا يتجدد هذه المرة من عزبة ليفورتوفا التي تسمح لنا بالاطلاع على فن تصميم الحدائق الذي كان متبعا في القرن الثامن عشر. ارتباط المكان بالقيصر بافل الأول وتشابه تصميم أروقته الخضراء بحدائق فرساي جعله من الأماكن المحببة لدى سكان موسكو. فأهلا بكم.